Zaten sana tek atmaya geldim güzel kardeşim. Budist imam, Budist imam demem. Tekleyi tekleyi veririm ve Jinx'i de affetmiyoruz burada. Shyvana bizimkilere yaklaşmıştı. Shyvana falan demiyoruz. Onun da içinden geçiyoruz agacım. Jinx gelmişti üstümüze. Tertemiz bir şekilde Q'larımızı onda spamlıyoruz. Bizim üstümüze gelmişlerdi. Lulu'nun ultisi hiçbir faydası olmayacak. Katarina çok fena gelmiş. Şöyle hasarlarımızı yiyorsun kardeşim. Sana da sıra geliyor ve Lulu'nun da tertemiz içinden geçiyoruz. Merhaba canlar, bu videomuzda oyunun gördüğüm en bozuk karakterlerinden ne buff'ıyla ne nerf'üyle etkilenmemiş ve gerçekten çok güçlü olan bir şampiyon olan Kaisa ile en heyecan dolu anlar, muhteşem sahnelere sen de hazır ol. Bu heyecana geçmeden önce bol bol likelamayı, videomuzu unutma canlar. Her bir canımın beğeni olarak desteği benim için çok önemli. Bir beğeniyi fazla görmezsen çok sevinirim. Şimdi koridor safhasındayız canlar. Evet, late'leştikçe hyperlaşan ve çok daha fazla hasar vuran Kaisa early'de de hiç fena gücü yok ama Lux Q'larını tutturursa agacı. Moderatörümün hesabındayız. Bu temaya bayılıyorum. Bildiğiniz yani Kaisa tema ben de olacak, fena fena şeyler yaparız diyorum içimden. Çok kaliteli bir tema gerçekten. Allah sahibine başlasın diyorum. Bu temayla oynamak ayrı bir zevk veriyor canlar kendine. Ve direkt yaptığımız şey şu: normal skill'ler artı rakibi yaklaştığımız zaman Q spam'ı yaparsak rakibi yaklaştırmamaya çalışırız. Evet, ne Jinx ne biz onun counter'ıyız ama oynanışa bağlı olarak üstünü kuracak bir şampiyon. Derken şöyle yaklaşıyoruz. Lux'a tutturmuştun Q'yu. Kardeşim sen sadece Q tuttur. Başka gerisine karışma. Biz gerisini tamamlayacağız. Ama çok gariptir ki agacım, Darius Fiora'ya ölebiliyor. Yani mesela Darius diyorsun ki meta en iyi Baron lane'dir ama Fiora Miora tanımıyor. Önceden Kaisa ile alakalı iki videomuz vardı canlar. İlk çektiğimiz öğretici bir video. İkinci çektiğimizde başka bir konuyu alan bir videoydu. Derken Jinx'e yaklaşıyorduk. Biliyorsunuz ki ağırlık olarak bu şampiyon, önceden söylemiştim ama tekrar hatırlatmış olayım. Saldırı gücüne Q dayanıyor. Q'yu geliştirmek için saldırı gücünüz lazım. W'muzu geliştirmek istiyorsanız büyü hasarı lazım. E'mizi geliştirmek istiyorsanız da saldırı hızımız lazım. Bu hero'ya bu üç şey olmazsa olmaz. Derken Katarina gelmişti. Oy. İlk roam'ımızı yiyoruz agacım ama Katarina'nın hiçbir roam'ı faydası etmiyor bize. Direkt içinden geçiyoruz. Tek başına bir roam atmayla kardeş hiçbir faydası olmaz. Lulu'ya da tertemiz W'muzu tutturduk. Ultimizi atmak için biliyorsunuz ya normal saldırı tutturmamız lazım ya da W tutturmamız lazım. Shyvana da geliyor. Herkes üstümüze geliyor agacım. İlk roam'ımı yemişim. Ona rağmen o pozisyonu çıkarmışım. Shyvana da gelirse hiç tahammül edemeyeceğim. Tertemiz bir şekilde hasarlarımı vereceğim agacım. Ve Shyvana'yı buradan çıkarmıyoruz. Ulti maalesef yok gençler. Tüh ya, adamın canı çok azdı ama oy, tertemiz bir şekilde alıyoruz canlar. Allah'tan Lux'ın ultisi de benim saldırılarımı süsledi ki Lulu'nun da içinden çok hızlıca geçiyoruz. Peki sen canlar Kaisa hakkında ne düşünüyorsun? Sen Kaisa'yı bozuk olduğunu, çok güçlü olduğunu düşünüyor musun? En özel görüşlerini aşağı yorumlara alayım ve şimdi kod adı kostümleri geldi biliyorsunuz. O kostümler de her biri çok güzel. Kod adı kostümlü hero'larımızı çekelim ve veya senin hesabında kod adı kostümlü hero'lar varsa da moderatörlerim aracılığıyla veya Instagram DM aracılığıyla aşağı açıklamadan bunu bulabilirsin. Bana ulaşabilirsin.
Kod adı kostümlü bir sürü videolarımız daha güzel güzel gelsin. Çok kaliteli kostümlerse en özel gameplaylerini senin için çekebilirim. Ve bozuk hero serileri de gelebilir. Bozuk hero'lar biliyorsun güncellemeler geçtikçe artabiliyor. Burada Lux'a yaklaşmaya çalışıyorduk. Lux hadi kardeşim bir Q ile destekleseydin. Öldü öleceğim. Öldü öleceğim. Ulti atsam mı burada? Çok az canım var. Kaçabilir miydim? Güzel bir şekilde kaçıyoruz. Lux en azından yaklaştırmadı ama çocuğun içinden geçecekleri ya. Derken Lao gelmişti. Şöyle hasarlarını yiyorsun güzel kardeşim. Fiora da gelmişti. Sen de mi yemek istiyorsun? Uzaktan veriyoruz. Gerektiği zaman ultimizi atacağız. Sakiniz. Tertemiz hasarlarımızı vermişiz. Derken Shyvana bizimkilere yaklaşmıştı. Shyvana falan demiyoruz. Onun da içinden geçiyoruz agacım. Jinx gelmişti üstümüze. Tertemiz bir şekilde Q'larımızı onda spamlıyoruz. Bizim üstümüze gelmişlerdi. Lulu'nun ultisi hiçbir faydası olmayacak. Katarina çok fena gelmişti. Şöyle hasarlarımızı yiyorsun kardeşim. Sana da sıra geliyor. Ve Lulu'nun da tertemiz içinden geçiyoruz kardeşim. Ve muhteşem killlerimizi takımımıza kazandırıyoruz. Gerçekten burada tertemiz taşıdık ama takımımızın büyük bir eksiği var. Acaba sen bunu fark ettin mi? Ben bunu söylemeden yorumlara yazarsan çok sevinirim. Burada çok büyük bir eksiklik var canlar. Nedir bu eksiklik? Gördüğün gibi Darius savaşa, fight'a gelmemiş ve Fiora gelmişti. 4 vs 1 5 fight attık. Hayır kaptırma. Allah cezanı vermesin ya. Ejderi bir saniye boş bıraktım. Allah'tan kaptırmamıştı. Fiora'nın da içinden geçiyoruz kardeşim. Allah'tan canlar bu takımın taşıyan bir ADC'si var. Yoksa sıkıntıyı Nana'yı yemiş açıkçası. Bak Shyvana'yı bile yaklaştırmıyorum agacım. Ayıp be Darius ya. Yani orada ejder fight'ı var canlar. Biz 4 kişiyiz, rakip 5 kişi. Ona rağmen fight kazanıyoruz. Böyle bir lüks yapıyoruz ama Darius kıçını kaldırmıyor. Yani kule alıyor. Canlar kule tamam önemlidir ama her zaman alınabilir. Eğer bir ejder kaçırırsanız o ejderin tekrar devamı gelmez. Diyelim bir daha ejderi kaçırdınız. Diyelim kaçırdık. Çok şükür aldık. Ben son saniye herhalde Evelynn saldı zannettim ama salmamış Allah'tan. Hem Darius ölmüş hem de pişkin pişkin fightlara gelmiyor. Yani Darius bir kere düştü diye canlar oyundan düşmez. Biliyorsunuz şu an en güçlü en bozuk baron lane'lerden biri. Ya o hero'ya çok önem vermek lazım. Değer vermek lazım. Bir kere düştü diye fightlardan geri kalmaması lazım. Fightlarda çok iş yapabilen potansiyelde bir hero. Eğer o olsaydı çok daha rahat bir şekilde kazanırdık. Ejder'i de riske atmış olmazdık. Ama Ejder'i biraz maalesef riske atmış olduk. Onun da pasifliğini gösterir. Yapacak bir şey yok, diyecek bir şey yok canlar. Her ligde bununla karşılaşabiliyoruz. Bu arada dereceli maçtayız. Platin ligindeyiz bu hesapta. Şöyle hasarlarımızı veriyoruz. Lulu'nun canı çok azdı. Tertemiz bir şekilde yaklaşıyoruz ve Lulu'nun da hızlı bir şekilde içinden geçiyoruz. Pushlayayım da şu Jinx'i kesek agacım ya. Bak W'yu nereden dağdan taştan tutturuyorum. Derken şöyle bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorduk. Mid'de işler sıkıntıya girdi. Tertemiz bir şekilde Jinx'i tam tekleyecektik agacım. Lulu'nun yine ultisiyle kurtardı paçayı. Aga şu Lulu olmasa var ya Jinx neler yapacak çok merak ediyorum yani. Çocuğa nefes aldırmıyoruz ama. Burada çok seri ejder fight'ına giriyoruz. Umarım kimseye salmayız agacım. Tam gelmişlerdi. Hızlı bir şekilde geçiyoruz ve rakibe salmıyoruz. Alev ejderi en önemli ejderimiz canlar. Sağ tarafta olaylar binmiş. Lux'ımı kovalıyorlardı. Katacım sana tek atmaya geldim güzel kardeşim. Budist imam, Budist imam demem. Tekleyi tekleyi veririm ve Jinx'i de affetmiyoruz burada. Tertemiz 2'de 2'mizi atıyoruz.
Oranın da geldiğine pişman eder miyiz acaba? Yine Lux'ımı kesmeye çalışıyorlar ve Lux'ı yine kesmeye çalıştılar ve yine ağızlarının payını aldılar. Yalnız gençler çaktırmayın ama çok az şarjım kalmış. %19-18 olması lazım. Şu an bakmıyorum videodayız diye ama kırmızı bir şekilde maçımızı artık bitirmemiz lazım. Şarjımız dahi sıkıntıya girmeye başladı. Gidelim videoyu alıyorken tapı da bir yer alıp. Lan bu istimam da çok fena olmaya başladı derken Darius çok güzel orada oynamıştı. Lulu'yu destekliyoruz ve tertemiz hasarlarımızı veriyoruz. Canı çok azdı. Ağzına tükür. Sadece mid kulemiz kalacak. Zed de oraya aldıktan sonra derken şöyle Kata'ya da hasarımızı veriyoruz ve tekini yiyorsun Katacım. Derken burada çok hızlı bir şekilde oyunumuzu bitiriyoruz. Aman vermedik, nefes aldırmadık ve etkili bir şekilde derken de bitireceğiz. Eğer kule öldürmezse beni çok sevinirim. Hiç ölmemişim zaten. Ben gidiyorum gençler. Ne yaparsanız yapın. Oyunumu bitiriyorsunuz. Ne ediyorsanız edin. <laughs> Artık gerisini size bırakıyorum. Artık bitiremeyecek kadar da değilsiniz diye düşünüyorum. Rakip zaten teslim oldu. Bu maçımızı da tertemiz bir şekilde bitiriyoruz canlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bozuk çarları ele aldığımız enfes videolarımızın devamının gelmesini istiyorsan da yorumlara yazmayı unutma. Halen değerli abonemiz değilsen de aşağıdan şahlamak isteyen kanalımızın değerli abonesi olup zil butonunu açmayı unutma. Bir sonraki daha nice güzel video ve yayında görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah.